Veganlar et yemediklerini söyledikleri zaman bazı insanlar bunun doğanın kanununa aykırı olduğunu söylerler. Bu durumda aslan da geyiği yememeliymiş ve bizim yaptığımız doğal değilmiş. Bilim insanları bundan yaklaşık elli bin yıl önce insanların ahlaki evriminin oluştuğunu söylüyor. Biz neyin ahlaken doğru ve neyin ahlaken yanlış olduğunu düşünebiliyoruz. Kendimizi benzetmeyi çok sevdiğimiz aslanlar, çiftleşmek istediği dişinin yavrularını öldürdüğü zaman aslanın yaptığı bu davranışı ahlaksızlık olarak nitelendirmiyoruz. Çünkü aslanların ahlaki olarak doğruyu ve yanlışı ayırt etme özellikleri yok. Peki aynı şeyi bir insan yapsaydı ve birlikte olmak istediği kadının çocuklarını öldürseydi ya da şempanzelerde doğal olduğu gibi zorla cinsel ilişkiye girmeye çalışsaydı? Bu sefer bu kişiyi toplumdan uzaklaştırmaya çalışır, onun en büyük cezaları almasını isterdik. O halde neden aslanın geyiği yemesini doğal kabul ediyor ve hayvan yememizi bu şekilde gerekçelendiriyoruz da aslanların yavruları öldürmelerini doğal kabul edip kendi hayatımızda uygulamıyoruz? Çünkü ahlaki evrimimiz bize bir kişinin istemediği bir davranışa maruz kalmasının doğru olmadığını söylüyor. Peki hayvanların acıdan kaçınma isteklerini Türkçe, İngilizce ya da Almanca söyleyemiyor olmaları onların acı çekmek istedikleri ya da öldürülmek istedikleri anlamına mı geliyor? İngiliz filozof Jeremy Bentham bin yedi yüz seksen dokuz yılında "The question is not can they talk, nor can they reason, but can they suffer" diyerek hayvanları neden öldürmememiz gerektiğini çok güzel bir şekilde anlatmıştır. Acı çekmek. Bir canlının insan dilini konuşmaması, insan kadar zeki olmaması ya da istemediklerini dile getirmemesi onu öldürülebilecekler ya da yenilebilecekler listesine koymamalı. Hayvanları öldürmek ya da onları yemek bugüne kadar hep böyle olması ya da doğal olanın bu olması ile gerekçelendirilemez. Geçmişte insanların yaptığı ve doğal kabul edilen ancak günümüzde yapıldığı takdirde toplumdan dışlanmaya gidecek bir sürü insan davranışı var. Örnek olarak bugünlerde on iki on yedi yaş arası çocukların biyolojik olarak doğurganlık açısından verimli zamanları olduğu söylendi ve ardından tartışma başladı. Geçmişte on iki on yedi yaş arası gebeliklerin doğal ve normal karşılandığını söyleyebiliriz. Ancak bugün bunun doğal olup olmadığına değil, ahlaki olup olmadığına bakıyoruz. Bu yüzden bütün doğal kabul edilen şeyleri ahlaki filtremizden geçirmemiz gerekir.